Evet Yasemin abla, bu evin hali ne Yasemin abla? Benim Barbie'ler bu evi hep dağıtmış. Senin Barbie'ler ne yapıyor? Ay lol bebek. Ee, banyo sefası yapıyor.
Sana söyleyeyim mi?
Duşa girmiş, gördün mü? Ay Şirin anne, Şirin anne, lol bebeği mi yıkıyorsun Şirin anne? Unicornlar da burada.
Anam düştü.
Ay düştü. Baksana ya. Yasemin abla benim ev çok dağılmış, bakar mısın?
Aa,
Evi çok dağıtmış bu Barbie'ler. Kızacağım onlara ama bu evin hali ne Yasemin abla ya. Şimdi nasıl toplayacağım ben buraları?
ben tatlıyım.
Zaten sürekli bir ses geliyor. Nedir bu ses? Don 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 don. Sen de duyuyor musun Yasemin abla?
Ben uyuyordum.
Ne bu ya? Evet uyuyorduk, uykudan uyandık hatta. Aa bunlar da arabaya binmiş işe gidiyorlar. Bak Barbie ile Ken. Bip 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 Barbie Ken.
Bip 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 papi geldi.
Hayırlı işler size. Ay dayanamayacağım artık ben bu sese Yasemin abla. Yasemin abla gel bir bakalım pencereden. Ne oluyor, nedir bu ses? Gel bir bakalım. Sence nedir Yasemin abla?
Bilmiyorum.
Hadi gel bakalım pencereden ya. Bence ee, yan taraftan geliyor. Yan taraftaki binadan geliyor Yasemin abla.
Evet, hatırlıyorum.
Olabilir mi? Hadi gel bir bakalım seninle. Çok merak ediyorum. Hadi gel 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 gel. Yasemin abla bak bak bak. Pencereden bak Yasemin abla. Ay nasıl yıkıyorlar evi. İnanmıyorum. Yasemin abla demek ses buradan geliyormuş, gördün mü? Yan tarafımızdaki evi yıkıyorlar Yasemin abla. Bak kepçe mi o nedir ya? Onun adı nedir? Annene bir soralım. Ay gel bir de öbür pencereden bakalım. Buradan tam görünmüyor. Ay gitti ev, gitti gitti arkadaşlar. Evi yıktılar. Yasemin abla gel gel. Bir de buradan bakalım. Aa buradan daha net görünüyor sanki. Ay Yasemin abla nasıl yıkıyorlar baksana. Ben de diyorum ki bu ses nereden geliyor diyorum arkadaşlar. Evi yıktılar. Yıkıyorlar, olamaz. Ama bu ev çok eskiydi Yasemin abla. Bence buraya daha güzelini yapacaklar. Yeni bir ev yapacaklar. O yüzden yıkıyorlar Yasemin abla. Ay bak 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 ne yapıyorlar öyle? Aa, çok ilginç arkadaşlar. Bakın nasıl yıkıyorlar. Daha önce hiç görmemiştim. İlk defa görüyorum ben de, değil mi Yasemin abla? Sen de görmemiştin daha önce. <laughs> Biraz izleyelim isterseniz. Ne dersiniz arkadaşlar? La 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 la. Bu görüntü korkunç bir görüntü gibi geliyor. O yüzden şarkı söylemek istiyorum. La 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 la. Bir küçük ördek, iki küçük ördek, üç küçük ördek. La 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 la. Aa, aa. Ama bu ev çok eskiydi arkadaşlar. O kadar eskiydi ki yıkılmak üzereydi. O yüzden yıkıyorlar bence. Yerine çok daha iyisini güzelini yapacaklar. Nasıl yıkıyorlar gördünüz mü? Aa bak. Bak Yasemin abla. Bir dakika bir dakika Yasemin abla bak. Nasıl hareket ediyor acaba bu alet, bu makine mi diyeyim, araba mı diyeyim, ne diyeyim ben buna? Neydi bunun adı Yasemin abla?
Annene soralım, hadi gel. <laughs> Sordum geldim. Sordum geldim Yasemin abla. Ucunda el gibi bir şey var ya. Bunun kepçe olduğunu söyledi annen. Kepçeymiş bu Yasemin abla. Arkadaşlar bakın, kepçeyle evi yıkıyorlar. Bakın arkadaşlar. Ay evin içine bakın. Yıkıldı, duvarları da yıkıldı Yasemin abla. Aa ne yapıyorlar öyle pat pat pat. Ay ay ağaca zarar vermesinler Yasemin abla. O bizim en güzel ağacımız. Üzerine kuşlar konuyor, martılar, serçeler, kargalar. Bu ağaca zarar vermesinler Yasemin abla. Oradaki abilere söyleyelim. Bence zarar vermezler, dikkat ederler ama. Of of Yasemin abla, bu gürültüye artık dayanamayacağım Yasemin abla. Hadi gel biz evciliğe devam edelim. Gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sesin nereden geldiğini anladık Yasemin ablayla birlikte. Yan taraftaki binayı yıkıyorlarmış değil mi Yasemin abla? Kepçeyle yıkıyorlar. Yasemin abla nasıldı sence? Sen ilk defa mı kepçe görüyorsun? Ben ilk defa görüyorum. Sen de mi ilk defa görüyorsun? Aha Yasemin abla bana çay ikram etti. Çok mu konuştum Yasemin abla? <laughs> Sesler hala devam ediyor Yasemin abla. Bu seste uf dayanamıyorum. Bu seste oyunda oynayamıyoruz. Evcilikte oynayamıyoruz. Hadi kapatalım Yasemin abla. Arkadaşlarına hoşça kal diyelim ve kapatalım. Bu ses sona erdikten sonra çekmeye devam ederiz evcilik videomuzu. Ay çok da güzel evcilik oynayacaktık. Süpür Yasemin abla oraları süpür süpür. Çok pislenmiş ev. Süpür Yasemin abla. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Bize like atmayı ve abone olmayı. Hadi Yasemin abla sen söyleyecektin hani geçen sefer bana kızmıştın ben söyleyeceğim diye. Hadi sen söyle arkadaşlarına.
Tamam. Olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bize abone olmayı unutmayın. Hala bize abone değilseniz bize abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hoşçakalın.